Selam arkadaşlar, ben Quizman, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Videoya geçmeden önce kanalı takip etmeyi, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayalım. Bu bayrak hangi ülkeye ait? Evet, Türkiye. Bu bayrak hangi ülkeye ait? Evet, Karadağ. Bu bayrak hangi ülkeye ait? Evet, Yunanistan. Bu bayrak hangi ülkeye ait? Evet, Kosova. Bu bayrak hangi ülkeye ait? Evet, Sırbistan. Bu bayrak hangi ülkeye ait? Evet, Bosna Hersek. Bu bayrak hangi ülkeye ait? Evet, Arnavutluk. Bu bayrak hangi ülkeye ait? Evet, Kuzey Makedonya. Bu bayrak hangi ülkeye ait? Evet, Bulgaristan. Bu bayrak hangi ülkeye ait? Evet, Romanya. Bu bayrak hangi ülkeye ait? Evet, Danimarka. Bu bayrak hangi ülkeye ait? Evet, Estonya. Bu bayrak hangi ülkeye ait? Evet, Finlandiya. Bu bayrak hangi ülkeye ait?
Evet, İzlanda. Bu bayrak hangi ülkeye ait? Evet, Letonya. Bu bayrak hangi ülkeye ait? Evet, Norveç. Bu bayrak hangi ülkeye ait? Evet, İsveç. Bu bayrak hangi ülkeye ait? Evet, Fransa. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Beni desteklemek için kanalı takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.